Hayatımız Sigortalı'dan merhaba. Bu hafta e, yine farklı konu ve konukla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta e, Sigortam nokta net C E O'su, İcra Kurulu Başkanı e, Serdar Dinçaslan konuğumuz. E, çağımızın gereği olarak e, farklı bir dağıtım kanalını e, konuşacağız bugün. Hoş geldiniz Serdar Bey.
Hoş bulduk.
İsterseniz Sigortam nokta net'ten başlayalım. Sigortam nokta net e, eski bir şirket. Sonuçta e, bugünleri görerek çok önceleri kurulmuş bir şirket. Bize biraz ondan bahsedin isterseniz, sonra konuya.
Bah, bah, bahsedeyim. E, Sigortam.net Türkiye için çok öncü bir şirket. iki bin yılında e, Yönetim Kurulu Başkanımız, iLab kurucusu Mustafa Say Bey'in e, tüketiciler için böyle bir e, ürünü görme, şirketleri karşılaştırma ve satın alma platformuna ihtiyaç var fikriyle sektöre de danışarak e, iki bin yılında tohumunu attığı, e, Ekim iki binde kurulduğu, iki bin birde hazineden izinle e, Mayıs sekiz Mayıs'ta iki bin birde başlamış, e, on üçüncü yılına girmiş bir şirket. İlk günden beri de online satış yapmaya başlayarak e, devam etmiş bir şirket. E, on üç yılda hemen hemen her gün online e, karşılaştırmayı yaparak ve devam ederek e, bugüne gelmiş bir şirket.
Peki aynı zamanda bir e, broker şirketi değil mi?
Tabii.
Yani sonuçta bir internette e, muhatap sıkıntısı vardır ya, e, karşımıza tam alıyoruz da burası neresi diyorlar.
Hı hı.
E, aslında bir e, holdingin bir parçası. Biraz ondan da bahsedin çünkü burada güven çok daha önemli.
Doğru. Doğru. E, Sigortam.net bir broker şirket. O yüzden e, hazineden lisanslarını almış, e, müşterinin temsilcisi, broker olduğu için müşterinin temsilcisi olan bir şirket. E, ama internetle de pazarlama yaptığı için e, iLab'in e, bünyesinde yatırımıyla kurulmuş bir şirket. iLab e, Türkiye'de Kariyer nokta net, e, Gitti Gidiyor, e, Cimri, Hangi Kredi gibi on dört kadar e, şirkete yatırım yapmış ya da tam, tamamen sahip olan dijital yatırımları da olan bir şirket. O yüzden hem sigortacılık e, faaliyetinde bulunuyor broker olarak hem de dijital dünyayı çok iyi takip eden bir şirket. Çünkü e, yatırımcısı ve grubu e, kırk beş milyondan çok ayda e, ziyaretçi alan e, şirketlere sahip.
Anladım. Peki o zaman biraz da sizi tanıyalım. Siz e, bu sektöre nereden geldiniz kısaca?
Ben ben e, üniversiteyi Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum. Ondan sonra on dört sene Amerika'da halka açık banka ve e, finans şirketlerinde e, tüketicilere sigorta, banka ürünleri e, satışında bulunan departmanlarda çalıştım. E, bir üç buçuk sene kadar önce e, Türkiye'ye döndüm. E, Çocuklarımız Türkiye'de büyüsün diye. E, bir süre Oliver Wyman'da banka finansal servis sigorta şirketi danışmanlığı yaptım. İki buçuk seneye yakındır da Sigortam nokta net'te icra kurulu başkanı olarak görev alıyorum.
Yani sigortaya çok uzak değilsiniz bir şekilde.
Sigortaya uzak değil. Evet, Türkiye için, Türkiye daha yeni ama sigortaya çok uzak değilim.
Peki çok alışkın olmadığımız Türkiye'de dağıtım kanalları e, genellikle acenteler üzerinden ve şimdi de biraz banka e, ağırlığı var.
Evet.
E, yurt dışında bu nasıl? Yani şu anda Türkiye'de de e, işte internet kanalıyla satışta e, gündemde çok.
Aha.
E, yurt dışındaki uygulamalar nasıl? Siz oradan Amerika'da da kalmışsınız. Oradan nasıl görünüyor?
Şimdi fa- farklı ülkeler farklı. Yani Türkiye'de evet acente ağırlıklı. Türk, Türk kültüründe bir kere ilişki çok önemli. İlişki önemli olduğu için e, acentelerin de çok çok büyük bir önemi var. Büyük bir hizmet e, sağlıyorlar e, tüketicilere. E, Amerika aslında çok e, belli açılardan benzer. Amerika'da direkt oyuncular da çok fazlasıyla e, faaliyet gösteriyor. Sadece direkt satan, e, çağrı merkezi, internet, mobil sayesinde satan e, sigorta şirketleri var. E, onun yanı sıra e, acenteler vasıtasıyla çok geniş acente ağı olan Amerika'nın belki en büyük, en e, kurumsal e, geçmiş olarak e, şirketleri de var. O yüzden hani Türkiye'ye benzer aslında bir yapı Amerika'da da var. E, farklı ülkeler farklı. Yani Avrupa'nın bazı ülkelerinde acente yapısı daha e, az güçlü. E, bazı ülkelerde daha güçlü. E, ülkeye göre değişik gösteriyor. Yani İngiltere mesela çok daha direğin e, bizim modelimizin öne çıktığı bir ülke. E, ama başka bir ülkeye gidiyorsunuz, e, ilişki çok daha öne çıkıyor. Amerika biraz daha arada bir yerde. Türkiye ile İngiltere arasında bir yerde.
Tabii biz burada e, milyonlarca bir e, poliçeden bahsediyoruz aslında dünyadaki uygulamalarında. Oralarda ne tür ürünler daha fazlalıkla satılıyor internet üzerinden?
E, bütün dünyada biz baktığımız zaman e, internet üzerinden satılan ürünler biraz kanala bağlı. E, kesinlikle Türkiye'deki gibi e, oto ile ilgili işte Türkiye için trafik kasko ürününün e, muadilleri e, internette ağırlıklı satılan ürünler içinde. E, konut satılıyor. E, bankalar vasıtasıyla kredi sigortaları e, çok fazla satılıyor. E, eşya sigortaları satılıyor. E, bunlar işte Türkiye'deki e, elektronik e, mağazacılık yapan şirketler vasıtasıyla daha çok satılıyor. E, ama onların online sayfalarında da e, bunların işte üç yıllık, beş yıllık paketleri satılıyor. E, Türkiye'ye baktığınızda Türkiye'de online'da şu an e, konut ve e, otosigortaları daha ağırlıklı.
Ağırlıklı. Peki burada e, yani yurt dışı bu güven işini nasıl çözmüş? Yani sonuçta internetten bu işi yapıyorlar ama karşısında bir muhatap e, yok. Onlar güveniyorlar bir şekilde. Bizim Türkiye'de bu nasıl olacak peki?
E, biz sigortam
Biz burada Acente Ali abiye güveniyoruz da Sigortam nokta net'e nasıl güvenmeliyiz ya da öyle diyeyim soruyu.
Şimdi bu biraz e, iletişimle olacak bir şey. E, bir de doğru yatırımla olacak bir şey. Şimdi Sigortam nokta net'e bakarsanız iki bin birde kurulmuş. Bugün iki yüz elli kişi. E, belki otuz kırk tane yirmi yıl üzerinde sigortacılık yapmış arkadaşımız var. E, en az on beş tane on üç yıldır bizde çalışan arkadaşımız var. E, bunlar hepsi sigorta sektöründen veya dijital dünyadan gelen arkadaşlar. E, Müşteri sonuç itibariyle telefonda veya internette bile muhatap olsa o güvenin unsurlarını arıyor.
Evet.
Ee, bizim çok büyük bir çağrı merkezimiz var. Çağrı merkezinde uzmanlarımız var. Arka tarafta operasyonumuz var. E, müşteriye bunu her dokunuşumuzda hissettiriyoruz. Hissettirdikçe, müşteri bizi tanıdıkça e, o güven duygusu ister istemez oluşuyor. Yani acente de aynı şekilde kapıdan giriyorsunuz, Ahmet abiyi tanımıyorsunuz, tanıdıkça ilişki gelişiyor.
Evet.
E, bizim Sigortam nokta net örneğinde de aynı şekilde gelişiyor. Önce web sayfamıza geliyor veya bizi arıyor. Ondan sonra uzmanımızla konuşuyor. Sonra sorunlarını çözdüğümüzü, konuyu bildiğimizi gördükçe bize güven daha da artıyor.
Peki e, genellikle internet ve banka satışlarında e, yani internet kanalı ve banka tarafından yapılan e, satışlarda e, şöyle bir argüman hep konuşuluyor.
Hı hı.
Yani tamam bunu satarsınız biter iş. Ondan sonra hasar anında geldiği zaman karşınızda muhatap bulmakta zorlanıyorsunuz. Ama acenteye gittiğiniz zaman Ahmet abi o işi halleder her zaman. Siz nasıl hallediyorsunuz Ahmet abinin hallettiği işi?
Şimdi aslında o bizim e, güçlü bir e, yanımız. E, bizim yani kullandığımız mesajlardan bir tanesi yedi yirmi dört yanınızdayız. Biz gerçekten yedi yirmi dört müşterinin telefonla yanındayız. E, sigorta şirketleri gecenin üçünde arıyor.
Ya gecenin üçünde de arasalar size ulaşılabiliyor.
Müşteriler bizi gecenin üçünde arıyor. Gecenin üçünde bizi trafik sigortasını yaptırmak için de arayan oluyor.
Eyvah.
Aracı yolda aracı yolda kal, e, bazen oluyor.
Rüyasında mı gördüler?
Yani yola çıkması gerekiyor. Bir olay oluyor. Trafik sigortasını yaptırmadığını fark ediyor, arıyor.
Acil gerekiyor.
E, o hizmeti veriyoruz. Ama çoğunlukla e, servis için arıyorlar. Yani aracın çekilmesi gerekiyor, hasarla ilgili bir durum oluyor, arıyorlar. E, yedi yirmi dört bizim e, uzman arkadaşlarımız çalışıyor. E, onları la, la oturup doğru yönlendirmeyi yapıyorlar. Yani poliçe satışı ise biz yapıyoruz. E, yönlendirmeyi ise orada en yakın yönlendirilecek e, servisi arayıp yönlendiriyoruz. E, o açıdan e, aslında biz e, bazı acentelerin kapalı olduğu saatlerde de açığız. O hizmeti e, telefonda yedi yirmi dört yanlarında olarak uzman bir ekiple çözmeye çalışıyoruz.
Evet, önemli bir şey aslında. Dediğiniz doğru. Yani gece hakikaten şu an siz, siz söyleyince aklıma geldi. Gerçekten gece çıkacağım yola ve hani sabaha beklemeden belki yolda bir çevirme de olacak. Yani olur ya.
Oluyor.
E, bu yüzden hakikaten gerekliymiş.
Oluyor.
Peki e, siz e, bu e, sistemi kurarken yani e, ne gibi zorluklarla karşılaşılmış? Yani şirketler şu anda sizlere e, online bütün datalarını açıyorlar mı? Siz fiyatları ya da şöyle diyeyim, tüketici girdiği zaman fiyatı size talep ediyor, sonra mı siz geri dönüyorsunuz? Ya da e, hızlıca direkt karşılaştırmayı nasıl yapabilecekler?
Şimdi biz Türkiye...
Bunların hepsi birer yatırım çünkü.
Tabii tabii. Yani şimdi Sigortam iki bin yılında kurulduğu için, iki bin birde kurulduğu için ilk kuruluşuyla şu an arasında bir fark var. İsterseniz baştan anlatayım. iki bin birde kurulduğunda bugünkü işte Tramer, E G M gibi sistemler yok.
Evet.
E, sigorta şirketlerinin e, Fiyatlarını ilk günden vermeye başlamışız ama e, kişi bazlı değil. E, sonuçta onların e, bir fiyatlama e, mantığı var. O fiyatlama mantığı ortak bir şekilde sisteme kurgulanarak yapılmış. E, o şekilde fiyatlar verilmiş. Zaman içerisinde işte Tramer'in başlaması, E G M'nin başlamasıyla Türkiye'de kişi bazlı fiyatlama yapılmaya başlanmış. O noktada e, biz Türkiye'deki bütün büyük şirketlerle e, web servis üzerinden entegrasyon projeleri yaptık. E, Türkiye'de hemen hemen benim bildiğim kadarıyla bugün çalıştığımız yirmi kadar şirketin ilk web entegrasyon projelerini bizle yaptılar.
Hı hı.
O yüzden iki hem biz karşı tarafa bir şeyler öğrettik, hem sigorta şirketleri bize bir şey öğretti. E, bugün gelinen noktada e, tamamen entegre. Siz geldiğinizde siteye, bilgilerinizi girdiğinizde biz o yirmi şirkete gidiyoruz. Onlardan size özel, onların tarifesine göre olan fiyatı getirip size gösteriyoruz. Ee, bazı durumlarda şirketin o tarifesi o servis içerisinde doğru çalışmıyor olabiliyor veya o servis geliştirmemiş olabiliyor. O zaman e, arka tarafta uzman bir ekibimiz var. O ekip o özel poliçeler için de fiyat çalışıyor. O fiyatı biz müşteriye hem e-mail hem e, uzman vasıtasıyla çağrı merkezinden e, geri bildirebiliyoruz.
Ya ben trafik sigortası yaptırmak istediğim zaman gelip e, T C kimlik numaramı, aracın bilgisini girdikten sonra e, bana ekrana alternatif anında çıkıyor mu?
Girdiniz. Çıkıyor.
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 Bunlardan sonra ben ikinci adımda e, ben bunlardan birini seçiyorum.
Doğru.
Ondan sonrasını bana bir anlatır mısınız? Yani bana değil aslında, izleyenlere anlatalım.
Tabii izleyici anlatayım. Ee, karşılaştırmalı çıkıyor. Ee, tüketici çok rahat bir şekilde farklı planları görebiliyor. Aynı şirketin birkaç, trafik için değil ama mesela kaskoda birkaç ürünü olabiliyor. O ürünleri görebiliyor. E, trafikte standart olduğu için farklı şirket e, ürünlerini ve fiyatlarını görüyor. Direkt basıp ben satın almak istiyorum deyip e, gerekli detayı okuduktan sonra onlar da var. E, karşılaştırma tablosu içerisinde. E, satın alabiliyor. İsterse kredi kartını hemen verip e, o an satın alabiliyor. E, kendisine e, satın almanın başarılı olduğu bilgisi gidiyor. Arka taraftan e, o şirketin P D F'i gönderiliyor. Sonra da kargo ile poliçesi de gönderiliyor. E, kasko kısmına baktığınızda da aynı şekilde çalışıyor. E, bazı şirketler için ise müşteri diyor ki ben burada bazı sorularım var. Ben bu soruların cevaplanmasını istiyorum diyor. Telefonla arıyor. O noktada biz telefonla yardımcı oluyoruz.
Aslında bu e, hazinenin uygulaması olan hani bilgilendirme formu aslında bir tek e, sizin yani internet kanalıyla bence okeyleniyordur değil mi?
Doğru.
Acenteler onu biraz zor imzalatıyor kişilere ama siz herhalde e, satın almadan bir önceki aşamada mutlaka okuduk, e, kabul ettik diye herhalde onaylıyorlar değil mi?
Gösteriyoruz bunları. Bunları gösteriyoruz. E, bu bence bu mecranın bir e, artısı da şu. E-mail'la birçok e, e, Uyarıyı görsel geçebildiğiniz için belli yerlerin üstünü altını çizme şansınız da oluyor. Yani müşterinin emin olması adına. Mesela müşteri kaskoda muafiyetli bir poliçe almak istiyorsa o uyarıyı çıkabiliyorsunuz e, internet ortamında. E-mail'la yine o uyarıyı çıkabiliyorsunuz. Müşterinin anladığına emin olmak için e, birkaç kere daha görsel e, kanallar kullanma şansınız oluyor bugünün dijital dünyasında.
Bütün şirketler var mı? Birçok, yani en büyük şirketler var mı?
Çoğunluğu var. Yani biz şu an en son baktık, e, baktığımızda bazı şirketlerin Türkiye'de web servisi hala yok ama baktığınızda galiba yüzde seksen beş seksen altı civarında Türkiye pazar payını kapsıyordu bizde olan şirketler.
Hmm, anladım. Peki e, şunu da sormak isterim ben. Şimdi biz burada ben sigorta poliçesi almak isteyen bir kişiyim ve girdim. Burada bunun avantajı nedir? Sadece fiyat mıdır? Yani ben göreceğim, karşılaştıracağım. Sizi tercih edilmesinin sebebi nedir? Yani uygun fiyatta poliçe almak mı?
Hı hı.
Daha iyi şartları bir arada görmek mi? Nedir tam olarak? Yani sizi tercih edecek e, tüketiciler, sigortalılar e, ne avantajları olacak?
Şimdi bir kere daha iyi bilgilenme, ürünleri görme, piyasayı çok çabuk görme fırsatı veriyoruz. Çünkü birçok birçok ürünü, birçok şirketi karşılaştırabiliyor. Kendi isteği doğrultusunda da istediği zaman o detayları gerek e-mail'la gelen dokümanlarda, gerek web sayfasında, gerek üye olarak girip hesabı içerisinde görebiliyor. Çağrı merkezinde uzmanla konuşabiliyor. O yüzden istediği kanal üzerinden, hatta birçok kanaldan aynı anda bu bilgiyi alma, karşılaştırma, doğru ürünü doğru fiyata alma şansı var. Dediğim gibi biz iki yüz elli kişilik bir şirketiz ve e, içeride gerçekten hem operasyonda uzman, hem tahsilatta uzman, hem hasarda uzman arkadaşlar var.
Bir danışmanlık görevi de yapıyorsunuz aynı zamanda.
Onlar danışmanlık görevi gösteriyor. O yüzden o hizmeti de veriyoruz. E, isterse kişi Bodrum'da yazlığında olabilir ama İstanbul'da oturuyor olabilir. Poliçe yenilemesinde telefondan veya internetten çok kolay bir şekilde yapabiliyor. Bunu e, sağlayabiliyor. E, ve yedi yirmi dört yapabiliyor bunu. O yüzden hem çabuk yapabiliyor, birkaç dakika içinde e, karşılaşmayı, poliçeyi isterse alabiliyor. İsterse üç gün bizle konuşup poliçeyi alıyor. O onun kendi tercihi. E, ve bunu yaparken de doğru ürünü aldığını bilerek e, yapıyor. E, ben bir örnek vereyim. E, biz mesela kendi sayfamızda muafiyetli ürünleri e, direkt olarak gö- direkt göstermiyoruz. Müşteri isterse gösteriyoruz. E, çünkü onların anladığına, e, ürünleri an- anlayarak satın aldığına emin olmaya çalışıyoruz. Yani bu mecranın gerçekten e, ciddi avantajları var müşteri adına.
Hmm. Böyle bir avantajı var. Tabii ki. Peki e, yani iki bin on ikide özellikle ağırlıklı yaşandı. Bu senelerde e, devam etti ama e, fiyat rekabeti, dolayısıyla hani sektördeki fiyat rekabeti tüketiciyi biraz daha uygun e, poliçeler almaya ve araştırmaya zorladığı bir dönemde e, sigorta neti tercih edenler hani bunun avantajlarından faydalanmış gibi görünüyor o zaman.
Doğru, doğru. Ee,
Peki siz e, sektörün durumu nasıl e, şey yapıyorsunuz?
E, sektörün gerçekten ben potansiyelini herkes gibi çok yüksek e, görüyorum. E, biliyorum hani yıllardır hep aynı şeyler konuşuluyor. E, şu an kaskoda sektör e, karlılığı yakalamış durumda. Ciddi bir rekabet var. E, Aralık ayında televizyonu açtığınızda e, sigorta sektörü e, özellikle de oto sigortalarında reklam görmeden e, televizyonu kapatmak pek mümkün olmuyor. E, şu an siz de görüyorsunuz.
O da güzel bir şey.
O güzel bir şey. O orada gerçekten e, şirketlerin e, istekli olduğunu e, gösteriyor. E, şirketlerin genel müdürleri zaten yeterince konuşuyor ama trafik sigortaları e, çözülmesi gereken bir sorun. Yani geçmişe dayalı hasarlarla ilgili herkesin konuştuğu, e, benim girmem gerekmeyen medeni hasarlarla ilgili e, sıkıntının bir çöz- çözülmesi gerekiyor.
Medeni hasarlarımız var. Evet, onlar bir sıkıntı gerçek.
Çünkü e, karlı olması lazım sektörün o üründe. En azından başa baş olmamız lazım diyor sektördeki e, farklı genel müdürler. E, Türkiye çok genç bir popülasyon. E, yani Sigortam nokta net'te de aynı şeyi görüyoruz. Şimdi Türkiye internetten konuşursak bence hani sigortacılığı öyle anlatmak lazım. E, şimdi araç sigortaları ağırlıklı olduğu için e, bizim geçmişteki ilk başladığımız müşteri profili otuz beş kırk beş grubuydu. Yani bizim daha çok gördüğümüz grup o yaştaki gruptu. E, çünkü hem araçları var, belli bir e, finansal e, varlık derecesine gelmişler, hem de internette kullanıyorlardı. Şimdi baktığımız zaman son üç beş senede yirmi beş otuz beşin de en az o grup kadar büyük bir şekilde geldiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yani bizim datamızda şu an bizi kullanan müşteri profilinde e, ikisi başa baş hale geldiler.
Hı. İlginç.
E, yani şimdi bunu buna baktığınızda, bir de internetin gelişimine baktığınızda bugün biz e, yatırımcımız vasıtasıyla internetin diğer sektörlerinde görüyoruz. E, interneti bugün e, satın almak için kullanan e, yaş grubu on sekiz yirmi beş de çok büyük bir grup. Şu an Sigortam nokta net e, müşterisi olmayan e, bir grup bu. Çünkü araç sahibi değiller henüz. E, o grup e, satın almanın çoğunu yapıyor. E, o grup da geliyor. Şimdi bunların hepsine bir araya baktığınızda evet evet e, değişik adları var gittikçe.
Bu Y Z kuşakları mı diyorlar bunlar?
Millennial'dan başladı, Y Z e, gidiyor. E, o grup da geldiği noktada artık e, internet e, ve sigortacılık genel anlamıyla e, gittikçe e, daha ileriye gidecek diye düşünüyoruz biz bizim adımıza. Sektör adına aynı şeyi düşünüyoruz. Çünkü araç sahibi olacaklar. E, Türkiye'de araç sahibi olmak çok daha kolaylaştı. E, varlık sahibi olmak kolaylaştı. E, biz o açıdan sektörün geleceğini e, açıkçası bu sorunlar çözülür diye düşünüyoruz. Mutlaka ileriye gideceğini düşünüyoruz.
Ee, bir doksan doğumluların kuşak e, sonuçta e, bunlar üniversitelerine şu anda yeni başladılar, bitiriyorlar ya da ve dolayısıyla e, dediğiniz gibi e, iş yaşamına da e, atıldıklarında e, bir e, değerlere sahip olduklarında da mecburen sigorta yaptıracaklar.
Tabii.
Ama işte bu doksan kuşağı da e, muhtemelen artık yavaş yavaş en azından e, basit bir takım ürünlerde hızlı çözüm için e, internet kanalını mutlaka kullanılacağı benziyor.
Valla e, yani tabii e, neler değişecek göreceğiz. Daha da hızlı bir takım değişimler de olabilir. Peki biz e, şunu da söyleyeyim, e, sorayım daha doğrusu.
Hı hı.
E, bu in, internet üzerinden sadece bildik bizim e, kasko, trafik, e, sağlık falan mı alınıyor? Yoksa şimdi biraz daha bireysel emeklilik e, çok gündemde.
Hı hı.
Bireysel emeklilik, B E S e, ve telefonla satış e, şu anda tartışılıyor. İşte hazine izin verdi, vermedi gibi.
Hı hı.
Ee, internet üzerinden satışları var mı? Ee, onlar ne şartla yapılıyor?
Şu, şu an çok emekleme aşamasında biz e, takip ediyoruz. E, şu an oradaki talebi daha emekleme aşamasında görüyoruz.
Her şey, şimdi şirketler de kendi sitelerinde bu çabayı gösteriyorlar galiba, değil mi?
Doğru, doğru, doğru. Yani bütün şirketler şu an e, online'da bireysel emeklilik mevzuatının artık bu versiyonu geçtikten sonra diyorum. E, o çabayı göstermeye başlamış e, durumda. E, biz de takip ediyoruz. E, bizim kullandığımız mecraları da kullanıyorlar pazarlama faaliyetleri için. E, ama orada henüz hacimler daha e, dar.
Dar dar.
E, sek E, sektör sektör e, buraya yatırım yapıyor şu an.
Onlar biraz banka kanalıyla ağırlıklı yapıyorlar herhalde.
Yatırım yaptıkça mevzuat da yeni e, gelişecektir diye düşünüyorum. Biz iki bin ikide de ilk iki bin iki mi üçtü galiba, hatırlamıyorum, tam e, tarihini hatırlamıyorum ama ilk yıllarımızda e, BES'te de e, farklı sayfalarımız var, e, denemiş bir şirkettik. E, o zaman mesela o hacim istediğimiz şekilde gelişmemişti. Ama bugünkü mevzuat e, çok daha hızlı bir B E S büyümesi sağladı. E, ben gelişeceğini düşünüyorum önümüzdeki yıllarda.
Peki e, şu, şimdi biz normal sigorta satın almak isteyen bir kişi, şimdi değişik kanallar da çıktı işte.
Hı hı.
E, alışveriş merkezlerinde mağazalar açılıyor.
Hı hı.
İşte içeriye girsin e, müşteri, e, potansiyel sigortalılar bir şey sorsunlar, alsınlar diye herkes büyük bir çaba sarf ediyor.
Hı hı.
E, siz de bu daha da kolay. Yani hiç kimseye şey yapmadan, bir baskı yapmadan insanlar rahatlıkla gelip buradaki sizin yükümlülüğünüz nedir?
Hı hı.
Ne yapmak istersiniz orada? Ya da tüketicilere buradan ne gibi bir mesaj vermek istersiniz? Herkes illa satın al, e, almak e, istemeseler de gelip baksın mı dersiniz?
Mutlaka baksınlar. Yani bize bir
E, karşılaştırma. Buradaki biraz böyle o püf noktalarından bahseder misiniz? Nelere dikkat etsinler bakarken?
e, tü, tüketiciler mutlaka ve mutlaka e, bir kere e, bize gelip <laughs> karşılaştırma yapsınlar, e, ürünleri anlasınlar. E, soruları varsa e, bizi her zaman yedi yirmi dört arayıp e, temsilcilerimizle, uzmanlarımızla konuşabilirler. E, aynı şekilde mutlaka ürün, ürünü anlamaya çalışsınlar, aldıkları ürünü anlamaya çalışsınlar. Biz burada gerçekten çok ciddi e, efor sarf ediyoruz. Yani daha anlaşılır olsun, her şey e, çok net okunur olsun. Anlamayacakları yerlerde de o ürünleri dediğimiz gibi göstermemeye çalışıyoruz. E, sadece uzmanlarımızla konuştuklarında isterlerse anlatmaya çalışıyoruz. E, tüketicilerin bu konularda e, bizim gibi araçları sorgulayıcı olsunlar.
Sorgulayıcı da olsunlar.
E, biz geçenlerde bir e, araştırma yaptırdık e, dışarıya. Can Bey'e ben tüketicilerle ilgili bir araştırma yaptırdık. Hem sigortam.net müşterileriyle konuştuk, hem sigortam.net müşterisi olmayanlarla konuştuk. E, bu araştırma sırasında ve gördük yani müşterilerden Sorgulayanlar, araştıranlar her zaman daha kazançlı çıkıyor. Ve Sigortam nokta net müşterileri, e, bizim bu araştırmayı daha önce biz beş sene galiba önce yaptırmışız. Yani beş sene öncesine göre çok daha bilgili, sigortayı çok daha iyi bilen, e, çok daha ne yaptığını bilen müşteriler. E, ama orada farklı profiller var. Yani biz orada sorgulayan profil gördüğümüz kadar müşterimiz olmayan bir kesimde hiç sorgusuz sualsiz sigorta yaptıran bir kesim de gördük.
Hmm.
E, her, e, müşterilerin mutlaka ve mutlaka bir sorgulaması gerektiğini, Sigortam nokta net'e gelip e, teklif alması gerektiğini düşünüyoruz.
Peki bunlar e, mesela sağlık sigortasında nasıl? Çünkü, çünkü e, trafikten sonra, e, motor branşından sonra herhalde biraz sağlık e, daha... Orada da çok ayrıntı var. Sizden sigorta, sağlık sigortası satın alınabiliyor mu?
Alınabiliyor. Biz e, bugün bireysel e, tüketiciye hizmet veriyoruz. E, kurumsal işleri sadece e, çok e, istisnai holding bünyesindeki şirketler için e, yapıyoruz. E, bireyselde sağlıkta da bir ekibimiz var, bir uzman ekibimiz var. E, değişik ürünleri hem sayfada gösteriyoruz hem de e, bizle mutlaka konuşuyorlar. E, internet sayfasında şu an sağlık ürünlerini satın almaya biz e, zaman zaman kapatıyoruz. Çünkü bizimle konuşup ürünü anladığına emin olmak istiyoruz.
Hmm.
E, yalnız o da değişiyor. Şöyle söyleyeyim, işte tamamlayıcı sağlık girdi hayatımıza.
Evet.
E, şirket adı vermeden birkaç şirketin çok e, bence güzel ürünleri var. E, diğer şirketlerde takip ediyor.
iki üç tane şirket var yani aslında çok da fazla ismini vermemenin de bir anlamı var.
E, var şu an, evet.
Aslında Mapfre başladı işe, evet.
Siz verebilirsiniz. <laughs>
Mapfre başladı, sonra Aksa e, devam ediyor.
Doğru, doğru.
Ergo'nun da var galiba.
Birçok şirket de bu ürünlere bakıyor. E, müşterinin de bir ihtiyacını bu ürün de gideriyor. E, o ürünü de satıyoruz. E, ve yeni ürünler çıktıkça da e, müşteriler için doğru ise e, biz bazı ürünleri gerçekten müşteriye sigorta şirketiyle iyi ilişkimiz olmasına rağmen satmıyoruz. Çünkü biz e, orada e, müşteriye istediğimiz kalitede hizmet veremeyeceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı.
O hale ge- gelmesine emin olmaya çalışıyoruz. Ondan sonra e, bünyemize katıyoruz. E, çünkü dediğimiz gibi biz müşterinin temsilcisiyiz. Yani broker, acente bu kavramların hani bir aslında sigortada bir şeyi var.
Peki e, konu gelmiş aslında çok e, az da bir vaktimiz kaldı. Broker'la acente arasındaki farkı da söyler misiniz?
Yani teknik olarak e, acente sigorta sigor, acente sigorta şirketinin temsilcisi, e, broker ise müşterinin temsilcisi.
Hani vatandaşın anlayacağı şekilde. Yani siz e, acentenin e, menfaatlerini e, şey e, siz e, müşterinin menfaatlerini koruyorsunuz.
Evet.
E, acente hem müşterinin hem e, sigorta, aslında acenteler biraz daha fazla arada kalıyorlar galiba, değil mi?
Öyle e, acentler de ikisini de yapıyorlar. Ben teknik cevabı verdim. Bence Türkiye'de acenteler de müşterinin kesinlikle e, faydasına hareket ediyor.
Tabii ki.
Onlara hizmet vermeye çalışıyor ama teknik olarak yani kağıt üstündeki e, teorisinde e, biz broker olarak müşterinin temsilcisiyiz ve müşteri için doğru fiyat ve ürün bulmaktan yükümlüyüz.
E, acente ise sigorta şirketinin ürününü doğru satmaktan yükümlü.
Evet, aynen öyle. Ama sonuçta peki siz acentelere rakip olduğunuzu düşünüyor musunuz? Yani Sigortam nokta net tarafında tamam bir arkasında broker var da çünkü acenteler tedirginler. E, internette bir de böyle bir rakip çıktı bize, pazar payımız azalacak diye. Zaten bankalarla, plazalarla uğraşıyorduk. E, şimdi de internetçiler çıktı diye.
Biz aslında uzun yıllar e, acente sektörüne de çok büyük hizmet vermiş olduk. Çünkü Türkiye'deki ilk ve tek platform olduğumuz için acenteler bizi fiyat karşılaştırması yapmak için kullandılar.
Doğru.
E, bizim database'imizde epey bir e, Türkiye'deki acentelerin müşteri olarak kaydı da var. E, öyle baktığınızda aslında biz sektöre hizmet de etmiş olduk diye düşünüyorum ben. E, bana göre yani iki türlü bakabilirsiniz. Rekabet diye bakabilirsiniz ya da şöyle bakabilirsiniz. Hepimiz aynı gemideyiz ve asıl büyük e, pasta Türkiye'deki sigortacılığın henüz yeterince derine inmemiş olması.
E, aslında gidilecek daha çok var.
Gidecek çok yol olması.
Çok yol var.
E, burada yeter
Çok sigortalı var yani. Olmayan sigortalılar var.
olmayan çok sigortalı var. Yani e, Avrupa ülkeleriyle kıyasladığınızda e, sigortalılık bilinci ve e, penetrasyon yüksek olduğu ülkelerin onda biri yerdeyiz. Bazı ülkelerin altıda biri yerdeyiz baktığınızda.
Evet.
E, o yüzden daha çok gidecek yol var.
Peki. Ee, çok teşekkür ederim. Aslında e, yine değişik bilgiler de aldık sizden. Umarım e, bu kanalda da yeni sigortalılar kazandırırsınız sektör. Çünkü asıl ihtiyacımız biraz o. E, yeni sigortalılar e, ve pastanın büyütülmesi. E, şimdi motor, sağlık diyorsunuz ama daha geniş bir ürün yelpazesi ağırlıklı e, konut da var.
Konut, konut, konut da çok önemli bir ürün.
O da konutu konuşmadık ama o konut da e, ağırlıklı muhtemelen alınır.
Evet. Konut da önemli bir ürün.
D A S K falan muhtemelen e, hızlıca.
D A S da var. Var. Ee, bir de yani mecra çok e, değişen bir mecra olduğu için mesela biz geçen ay Facebook'ta teklif vermeye başladık. Yani sürekli yeni bir mecrada müşterilerin ihtiyacını e, istedikleri şekilde gidermek için, bu yeni jenerasyona hitap etmek için e, sürekli yeni bir fikir üretiyorsunuz.
Hmm.
E, o fikri de hem sigortacılıkla birleştiriyorsunuz, hem dijital dünyayla birleştiriyorsunuz, hem tüketiciyle birleştiriyorsunuz.
Bunu da en iyi yapacak da sizlersiniz. Yakında Twitter'dan da artık bir teklif almaya başlarız diye düşünüyorum.
E, verenler var. Şeyde sigortacılık değil de bankacılıkta e, veren var <laughs> şu an.
Peki. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir programın daha sonuna geldik. Ee, bu hafta internet sigortası, Sigortam nokta net Genel Müdürü Serdar Dinçaslan konuğumuzdu. Ee, farklı bir mecra e, dağıtım kanalını konuştuk. Gelecek hafta farklı bir konuk ve konuyla birlikte olmayı umut ediyoruz. Hoşçakalın.